Bulunamayan Geometri kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün size dokuz nokta çemberinden bahsedeceğiz. Ee, önce bir A B C üçgenimiz var. Daha sonra bu A B C üçgeninin yüksekliklerin ayakları D E F noktaları, kenarlarının orta noktaları A üssü, B üssü ve C üssü noktaları ve diklik merkezinin, diklik merkezini de H ile gösterelim. Diklik merkezinin e, köşeler olan uzaklıkların orta noktaları da K, L, M noktaları. Biz burada göstereceğiz ki bu dokuz nokta D, E, F, K, L, M ve A üssü, B üssü, C üssü noktaları aynı çember üzerindedir. Evet, burada bu videoyu durdurup bu dokuz noktanın çembersel olduğunu kendiniz de yapmaya çalışabilirsiniz. Şimdi biz burada beraber yap- yapacağız. Başlıyoruz. L ile M'yi birleştiriyorum. Şimdi L H B'nin ortası, M de H C'nin ortası. Dolayısıyla bu L M B C paralel olur. Daha sonra C üssü ile B üssünü birleştiriyorum. C üssü A B'nin, B üssü de A C'nin ortası olduğundan bu da paralel oldu bunlara. Daha sonra M ile B üssünü birleştiriyorum. H C'nin ortası, bu da A C'nin ortası, bu da A D dik olur. Paralel olur. Daha sonra L ile C üssünü birleştiriyorum. L H B'nin ortası, C üssü de A B'nin ortası. Dolayısıyla L C üssü de A D paralel oldu. Peki burada A D B C'ye dik olduğundan buraların köşeleri doksanar derece olur. Yani M, L, C üssü, B üssü bir dikdörtgen oldu. Daha sonra farklı bir kalemle yapalım. Daha sonra buradaki e, C üssüyle e, L noktasını, K noktasını birleştirelim. C üssüyle K'yı birleştiriyorum. C üssüyle K'yı birleştirdim. Daha sonra K ile M'yi birleştiriyorum. Daha sonra K, e, M ile A üssünü birleştiriyorum. Daha sonra da A üssüyle C üssünü birleştiriyorum. Evet. Burada K, M, K, M, e, <clears throat> A C'ye paralel oldu. Şöyle yapalım. A üssü C üssü de zaten A C'ye paralel. Dolayısıyla K M ile A üssü C üssü paralel oldu. K C üssü, bunu da şöyle gösterelim. K C üssü e, E B'ye paralel. E, peki burada e, A üssü M de E B'ye paralel. Dolayısıyla bunlar da paralel oldu. Evet.
Peki şimdi başka bir şey yapalım. Ee, L ile e, burada aynı zamanda az önce yaptığımız gibi bu e, K, M, A üssü, C üssüne uygularsak buraların da köşelerinin doksanlar derece olduğunu görürsünüz. Peki. Şimdi K ile L'yi birleştiriyorum. Evet. Daha sonra K ile B üssünü birleştiriyorum. Evet. Daha sonra L ile A üssünü birleştiriyorum. Daha sonra B üssü ile A üssünü birleştiriyorum. Evet. Burada bu K L, bunu K L A B'ye paralel. B üssü A üssü de buna paralel. Bunlar paralel oldu. Peki burada K B üssü, bunu da şöyle gösterelim. K B üssü e, F C'ye paralel. Daha sonra L A üssü de buna paralel. Bunlar da paralel oldu. Az önceki gibi düşünülürse bu C üssü, B üssü, M, L paralel kenarında, yani dikdörtgende olduğu gibi bu K, B üssü, A üssü, L üssünün de bir dikdörtgen olduğu ortaya çıkar. Şöyle. Evet. Peki. Şimdi K ile A üssünü birleştirelim. Birleştirdik. Şimdi dikkat edilecek olursa K, C üssü, A üssü dik üçgenine bakalım. K, C üssü, A üssü. C açısı doksan derece. K, L, A üssü dik üçgenine bakalım. Burada L açısı doksan derece. Ve K, A üssü bu iki dik üçgende hipotenüsü. O zaman K, C üssü, L, A üssü e, çemberseldir. Yani biz K, C üssü, L ve A üssünden geçen bir çember çizebiliriz. Dikkatli, dikkat edilecek olursa K, D, A üssü de, e, A üssü de bir dik üçgen ve D açısı doksan derece. Ve K, A üssü hipotenüsünü görüyor. Bu durumda e, bu durumda bu K, A üssünü çap kabul edecek şekilde bir K'dan geçen, K'dan geçen, C üssünden geçen, L, L'den geçen ve D'den geçen bir çember çizebiliriz. C üssü kenar orta noktasıydı. L e, diklik merkeziyle köşenin ortası. D de e, yüksekliğin ayağı. Yani üç noktadan da bir tane söyledik. Mesela C üssün, C üssünden geçti. Sonra L'den geçti. Sonra D'den.
Aynı şekilde bu çizeceğimiz çember burada yaptıklarımızın aynısı diğer köşeler yapılırsa bu çemberin, yani bu C üssünden geçen, sonra L'den geçen, sonra D'den geçen çemberin daha sonra F'den geçeceği, daha sonra K'dan geçeceği, E'den geçeceği, B üssünden geçeceği, M'den geçeceği, A üssünden geçeceği ve daha sonra böyle D'den geçeceği ortaya çıkar. Evet, dokuz nokta çemberimizi size tanıtmış olduk. Bizi takip etmeye devam edin.